Bu uygulamalar içerisinden öncelikle size verilmiş bir kredi var. Yani bir para tahsis ediyorlar. Diyorlar ki sana 10.000 TL işte sistem üzerinden bunu çekemezsin, bununla oyna. O 10.000 lirayı da algoritma öyle bir hazırlıyor ki size 10.000 lirayı 150 bin lira yapıyorsunuz. Tam böyle algoritma artık sizin o hareketlerinizden uygulamaya, bu kumar olayına bağımlı olmaya başladığınızı analiz etmeye başladığı anda tık o 150 bin lirayı mesela kaybediyorsunuz. Ve diyorsunuz ki ben buradan kazandım, bir 1000 lira yatırayım. Ben bu 1000 lirayı en kötü 100-150 bin lira yaparım. Bir de bunu nasıl oynanılacağını da öğrendim diyorsunuz. İşte bu sefer artık kendi cebinizden para yatırmaya başlıyorsunuz. Yani tamamen oraya bağımlı olup bunu sık kullanmaya ve akabinde de kaybetmeye odaklanmış ya da kaybetmeye göre hazırlanmış bir algoritmaya karşı.